Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Size vecizelerden okuyayım. Gençler çok olduğu için hayatta lazım olacak bazı cümleler, ölçüler. <clears throat> Kişilerden beklentilerini makbul bir seviyeye çek. Yani beklentilerini yüksek tutarsan, kişilerden, hanımından, oğlundan çok yüksek beklentilerin olursa ki karşılık vermesi her zaman mümkün değil. Bu sefer inkisar hayale uğrarsın, beklentilerini makul bir seviyeye çek. Başka? Ya model ol, ya model bul. Başka? Küçük tepkiler büyük patlamaları önler. Sen oraya bak. Oraya. Küçük tepkiler, bak küçük tepkiler büyük patlamaları önler. Başka? Lütuf çoğalırsa değeri azalır. Hep iyilik yapa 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 adam o hareketlerini normal san, sanır. Ben bunu içim yana yana yazmışım.
Kasten kötülük mü yapmak lazım o zaman?
Hayır, kasten kötülük değil. Normal davran. <clears throat> Normal üstü davranıyorsun. Feda ediyorsun kendini. Mutfakla tuvalet arasında boru olmaktan kurtul.
Biraz acılım var mı?
Oturacak taş bulmak için binanın duvarını yıkanlardan olma. Sorun getiren çözüm getirmiyorsa kendisi de sorundur. Taş yumurtaya çarpar kırılır, yumurta da taşa çarpar yine kırılır.
Yeri doldurulamayacak kadar kıymetlisin. Yerini ve görevini, değerini iyi bil. İnsan bundan habersiz olursa düzeltemeyeceğim, düzelteceğim derken yıkar. Anlayan insan düşünür. Düşündükçe, düşündükçe de anlar. Ağlamayan, öfkelenmeyen anlayın. Bak, ağlamayın, öfkelenmeyin, anlayın. Her olay arkasında bir dünya gizler. İnce bir patikanın başlangıcı ilk yürüyüşün toprakta açtığı izdir. Geçenler çoğaldıkça yol genişlenir. Şimdi okuyacağım çok mühim. Şu anda okuyacağım çok mühim. Dikkatinizi çekiyorum. Okuduktan sonra tamam deyip tekrar uyuyabilirsiniz. Eğer uyursanız. İnsanların en büyük korkusu reddedilmektir. İnsanların en büyük ihtiyacı kabul görmektir. Reddedilmek kadar büyük bir sıkıntı ve korku yoktur. İnsanların en büyük korkusu reddedilme korkusudur. Allahça reddedilebilirsin. İman seni reddeder. Hani var ya, namaz suratınıza çarpılır. Hanım seni reddeder. En büyük insanın ihtiyacı, kardeşim nasılsın ya, hoş geldin. Kabul görmektir. İltifattan rahatsız olmak gibi gözükse bile iltifattan rahatsız olan yoktur. Ama en ufak haklı dahi olsan eleştiriden memnun olacak insan da çok azdır. Hey Allah razı olsun ya, beni eleştirdi, ne iyi yaptı ya diyen pek olmaz. İnsanlar genellikle görünüşteki sebepten farklı sebeplerden hareket ederler. Mesela bir şey söylüyorsun, bir şey yapıyorsun. Yok, sen bunun arkasında şunu kastettin. Ya kardeşim, benim daha kastetmediğimi, onunla ifade etmediğim arka tarafı o kafa yoracağına bunu kastetmişsin diye söylediklerimi anlamaya çalışsana. Mesela karı koca münasebetlerinde, aile hayatında çok kullanılır. Sen bununla şeyi kastettin. Ya kardeşim, akıl mı okuyorsun sen? Akıl mı okuyorsun? Sen söylenileni anlamaya çalış. Söylenileni hiç kale almıyorsun, söylenilmeyeni düşünüyorsun. Yaparsan men dakka dukka, senin kapını da çalarlar. Çalma kapıyı, çalarlar kapını. Sözü, başkasının sözünü tevil edenler kendi sözlerinin de tevile uğrarlar.
En büyük hapislik kendi zanlarına hapsolmaktır. Hapishane dört duvar değildir. Yusuf Aleyhisselam'ın medresesiydi o. En büyük hapishane kendi zanlarına hapsolmaktır. En büyük yalancılık kendi fıtratına ihanet etmektir. Dahil, dahilde yaşayamayan, dahilde huzuru bulamayan hariçte huzur aramaya kalkar. Onun için içsel sıkıntı olan insan hep dışarıya hovlar. Çarşı pazarlardadır böyle. Ama hakikaten içsel dengeye gelmiş, armoni olmuş bir insan ki büyük zatlara bakın, İslam toplumu olduğu halde mağaraya çekiliyor, evine çekiliyor, hanesine çekiliyor, mağaranasına çekiliyor. Arkadaşlar en büyük lezzet burada. Devi uyandır. Yani kendi öz değerlerini uyandırırsan hakikaten lezzet oradadır. İçi kaynayan bir insanın dış dünyasını ne kadar değiştirirsen değiştir, içteki sıkıntıyı alabilir misin? İçi uyandır, içi. Dahile yaşadıkça zevk oradadır. Çünkü Allah oradadır. Allah kainata sığmadı, sende sığdı, sende gözüktü, sende var. Sığmadım kainata, sığdım beni seven müminin kalbine. Allah oradadır. Allah her yerdedir, ilmiyle, kudretiyle. Ama zatını bahsediyorum. Zatı enededir, bendedir. Üzerindeki tabuları, taptıklarımızı kaldırmak lazım. Sıyrılmak lazım, ona gitmek. Dahilde lezzet dahildedir. Eğer kendinden zevk almaya bir başladın mı, hatta gene bugün birisine demiştim dün de, niye insan yalan söyler? Çünkü özgüvenini kaybeden, kendisini sevmeyen, kendisine güvenmeyen, kendi öz değerlerinden haberi olmayan yalan söyler. Yalan onun için söyler. Kendinde bulunan, kendine seyahat edebilen, kendini fark eden, farkı fark edip, farka gelip furkan olan yalan demez. Onun için arkadaşlar zevk buradadır. Eğer burada zevk bulamazsan kaos vardır. Bütün duygular böyledir. Dengesiz böyle. Ama armoni böyledir. Asude yaşar o insan. Sakindir. Saldırgan değildir. Affedicidir. Her olumsuzluğun içinde mutlaka güzel tarafı bulur.
Bak, karşı tarafı endişelendirecek böyle tedirgin ve telaşe ve asabilikten uzak durmak lazım. Arkadaşlar, suizan etmek haramdır. Fakat suizana sebebiyet vermek de haramdır. Nasıl ki hırsızlık haramdır ama hırsızlığa sebebiyet vermek de haramdır. Kıymetli cevherini kapısını açık bırakmak da en az hırsızlık kadar cinayettir. Çünkü onun nefsinin mağlup olmasına sebebiyet verdin. Zemin hazırladın. Onun için içki içmiyorsun ama içki satıyorsun. Nasıl ki suçtur? Hırsıza zemin hazırlamak da suçtur. İnsanların maske kullandıklarını kendinden bil. Biz maske, ben maske kullanıyorum. Siz de şimdi karşınıza çıkmışım, dikkat ediyorum öyle. Maske kullanıyorum. Gerçi bu makam benim makam değildir. Dellalı Kur'an olan Said'in muvakkaten makamıdır. Fakat içtimai hayatta herkes maske kullanır. Nereden biliyorsun bunu? Çünkü ben de kullanıyorum da ondan. E peki ne işime yarayacak? İnsanlar, insanlar konuştukları ile değil, yaşadıklarının toplamı ile kendisidir. Yaşadıklarının yekünüdür. İnsan ne kadar geriye bakarsa o kadar ilerisini görür. Her şeyin diğer şeyle yakın ilgisi var. Geleceğe adım atabilmek için dünü düne tutunmak lazım. Nereye benziyor? Bu çok önemli misal. Ağaç öyle yapar. Toprağa tutunarak yarınlara uzanır. Şşt. Yarınlara uzanır. Yani ağaç ne kadar dibe sağlam alırsa o kadar yükseliyor. Kökünü ne kadar aşağıya inerse, sağlam olursa o kadar yükseliyor. Onun için yükselmek için ilk önce alçalmak lazım. Büyük görünme, küçülürsün. Yüzü geleceğe dönük olarak geçmişi hatırlayan kişi nereye gittiğini bilir. Arkasında haberi olmayanın hedefini bilmesi mümkün değil. Denizin dibinde incilerle taşlar karışıktır. Övülecek şeyler de, kusur da ve yanlışlar da vardır.
Yani insanda iman da vardır, şeytan da vardır. İnsanın güzel sıfatları da vardır, güzel sıfatları da vardır, kötü sıfatları da vardır. Peki ölçü nedir? Allah'ın ölçüsüdür. Kendine ve çoluk çocuğuna ve işte insanlar arasındaki iletişimin ölçüsü şu. Allah'ın ölçüsü olsun. Allah Celle Celaluhu haşir meydanında hasenat seyyiat, iyilik kötülük muvazenesiyle insana değer verecek. Ama biz nasıl yapıyoruz? Biz şöyle yapıyoruz. Bir iyiliği mi var? Hemen zirveye. Bir kötülüğü mü var? Doğru dibe. E kardeşim <laughs> bunun ölçüsü yok mu ya? Bir vasatta sev yani. Başka? Şuradan çok antika bir şey görmüştüm eski kitaplardan. Osmanlıcadan da çevirmiştim onu. Bahtiyar eden ulemanın sözü bu, benim değil. Bahtiyar kimdir? Hatasını itiraf eden. İki, pişmanlık duymak. Üç, nefsini kötülemek. Dört, tövbeye devam etmek. Beş, rahmetten ümidini kesmek.
Rahmetten
Oldu mu abi?
Rahmetten, Allah'ın rahmetinden ümidini
ümidini kesmek dedi.
Kesme.
kes, ha kesmemek. Ters söyledim. Teşekkür ederim. Bedbaht eden, şeytan niye bedbaht oldu? Günahını ikrar etmemek, pişmanlık duymamak, kendini kötülememek, kibir ve haset. Beş, rahmetten ümidini kesmek. Yanına gelenlerin, bu da benim tespitim, yanına gelenlerin, ders bazen gündüz geliyorlar, güçlü yönlerini tespit et, ona söyle ve de o tarafını genişletmesine yardım et. Yani güçlü yönlerini, iyi sıfatlarını inkişaf ettir. Evde uygula. Hanımın güzel bir sıfatı var. Lazım olsun diye misaller veriyorum. Uygulanabilir misaller veriyorum. Güzel bir sıfatı var, kötü sıfatı da var. Sen güzel sıfatlarına vurgu yap. Tebrik ederim. Hakikaten çok şey çok hoşuma gitti. İbrahim gülüyor tabii. Tebrik ederim diyemezsin de tamam. Şu sıfatım var ya, hoşuma gidiyor. Şu işin çok çok hoşuma gidiyor. Şu tarafım çok hoşuma gidiyor diye o da daha geliştirir. Bana bile deseniz şu tarafın çok hoşuma gidiyor. Ben bile hakikaten ya öyle mi gözüküyor falan dikkat ederim.
Bir Ömer Hayyam'ın bir şiiri var. Çok ilgimi çekti. Mehmet Güven'e atfolunur. Çok hoşuna gideceğine inanıyorum. Şöyle dua etmiş. Ya Rabbi, azap emrediyorsun ama beni mahkum edeceksin hangi yerde? Senin bulunduğun yerde yaşam, yaşanmaz ki azap. Bilmem bulunmadığın yer nerede?
Bitirdik abi.
Bir daha okuyorum. Ya Rabbi, azap emrediyorsun ama beni mahkum edeceksin hangi yerde? Senin bulunduğun yerde yaşanmaz ki azap. Senin bulunduğun yerde azap olur mu? Bilmem bulunmadığın yer nerede? Allah o kadar hoş bir Allah. Hoşunuza gitmeyecek bir şey okuyayım şimdi. Aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, ümmetim adına en çok korktuğum şey göbek iriliği, uyku düşkünlüğü ve tembelliktir. Ahir zamanın özelliğiymiş göbek iriliği. Ama cemaatimizin dışında. Bütün cemaat, bu sözüm cemaatin dışında derken unutmayın, cemaatin içine atılandır. Size dokunma uyusun, uyanırsa o da gidecek. Osmanlı bir şeyi vardı, o demiş. Çocuğuna bir, denetimi bırakma, iki, affedicilik ve hoşgörü ve hata yapma fırsatını ver. Bülbüllerin güzel sesleri beğenilir de bu yüzden kafe, kafes çeker onları, ama kuzgunla baykuşu kim kor kafese? Ötme, vururlar seni. Kafese koyarlar seni. Eyleme yönelik çalışmalarını çoğaltmalısın. İsabetli ve hızlı karar verme yeteneğiniz, yeteneğiniz olması lazım. Esnek ve yeniliğe açık olmalı. Hatta ne diyorum arkadaşlar, buraya gelmek zorunda değilsiniz. Bazı insanların fıtratı böyle kafayı kapatır, gözünü de kapatır. Sırf kalbi, benim ninem vardı mesela. yüz sekiz yaşına gitmişti. E şimdi ben ona bu ne anla, nasıl anlatırım? Ne ne derdim? Al şunları çek. La ilahe illallah, la ilahe illallah, hasbunallah, hasbunallah. Ha şimdi bazı fıtratlar var arkadaşlar. Gideceğiniz yerde bir, başkasını tenkit etmeyecek.
Bir cemaate gittiniz ki bir ce... İki, sakın ha buranın dışında bir yere çarpılırsınız, yamulursunuz bilmem ne. Tehdit etmeyecek. Maddi manevi sömürülmeyeceksin. Siyasete alet olmayacaksın. Ve oradan istifadeye kanaat getireceksin. Beş defa gel. Geldikten sonra ben buradan istifade edebilirim diyorsan sebat et. Yok ben buradan edemiyorum, ben istifade tek istediğim şey yok. Devimi, iç alemi uyandıracak taraf bulamadım. Gelme kardeşim, boşuna zaman harcama. Nurculuk burası din değildir. Dava değildir. Dava içinde burhandır ustad diyor. Dava Allah'tır, imandır. Allah Resulü bile vasıtadır. Kur'an bile vasıtadır. Allah'tır. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Nerede tatmin oluyoruz? Gaye nedir arkadaşlar? Beni memnun etmek değil ki. Allah'ın rızasını, kendi devini, kendi içsel seyahatini, kendi miracını tamamlamaktır. Kendi öz benliğini ortaya çıkartmaktır. Bendeki onu, onunla, onu, oradaki oyu bendeki karşılığını bulmaktır. Onun için nerede tatmin oluyorsan oraya gideceksin. Hele hele sakın ha sen bu evradı aldın, sen buraya geldin. Tamam canım, bırakırsan bir daha gelmezsen tokat yedin kardeşim. Ya fesubhanallah. Senin dini, benim dini cemaatim din midir? Ulan ben namaz kılmıyorum, Kur'an okumuyorum, tokat yemedim de senin cemaatine gelmeyince mi tokat yiyeceğim? E Kur'an okumuyorsun, bu evlatı mutlaka oku. Kardeşim Kur'an okuyacaksın ya, Kur'an okuyacaksın sonra. Namazını kılacaksın, eylemine, eylemine dönüştüreceksin. Sırf böyle kafa doldurmak değil yani. Bak esnek ve yeniliğe açık olmalı. Onun için söylüyorum. Kardeşim tatmin olmuyor ya. Niye zorluyorsun adamı buraya? Git ama sömürülme. İstismar olma. Din yobazları oluyor piyasada. Ya şer gibi böyle. İsim vermem lazım ki şerinden kurtulasınız diye. Böyle ya şer gibi bayraklı bayraklar böyle şer, din yobazları bunlar. Mecbur demem lazım. Çünkü lazım olacak size. Bunlar televizyonlardan din öğrenilmez bir kere. Ha, din öğrenilmez. Böyle insanlar zaten arka plandadırlar. Onun için böyle yeniliğe, yani diğer şeylere de kulak ver bakalım fıtrat. Mesela fıtratın var senin zikretmek. Subhanallah, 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 subhanallah. Tamam kardeşim sebat et. Sen orada namaz kılabiliyor musun kardeşim? He. Orucunu tutuyor musun? He. Televizyonlardan uzak olmana vasıta oluyorlar mı? Evet. Kaza namazlarını kıldırıyorlar mı? He. Orada dini cemaatlere gıybet, iftira, hakaret, tenkit var mı? Yok. Sebat et kardeşim, tamam maksadını buldun.
Sebat et kardeş. Bırakma. Allah mübarek etsin. Gayet buydu zaten. Bana hangi cemaatteydin demeyecekler ki hani namaz? He? Hani oruç? Tenkit yok. Etkili. Peki sen bazılarını söylüyorsun. Bazılarını dine hücum ettiği için söylüyorum. Adam dine hücum ediyor alelen medya yoluyla. İmana hücum ediyor. Adam diyor ki namaz üç vakitte kılın. Haşa özürlü Kur'an tutabilir diyor. Mesela öyle birisi var ki namaz diyor, ha oruç. Duydum yolda. Bir derse gidiyordum. Radyo açmıştı kardeş. Soru soruyor adama. Ya diyor ben diyor beş dakika olduğunu biliyordum dedi. Şey üç dakika beş dakika. Orucumu açtım diyor. Bozulur mu? E, beş dakika kurtarır diyor. Beş dakika kurtarır diyor. Şuna bak ya. E, demeyeceğim bunu. Hah, onları diyeceksin de diye şeyleri eleştirmeyeceksin. Dinimize hücum geliyor. Etkileme ve ikna kabiliyetlerinin yollarını çeşitle, çeşitlemelisin. Bir musibete denk gelirsen bu adam musibete mustahaktır fakat benden bulmasın diyerek çekil. O kişi neye layıksa bulacaktır. Yeter ki ona be, ona ona gelecek belaya sen vasıta olma. Bir yere gittin hakikaten. Hakikaten belalı bir adam. Bela ya işte. Baktın ki bunun bela gelecek. Senin vasıtanla bela gelmemesi için Allah'a havale et. Hiç şey yapma, bulaşma. Rum suresi otuzuncu surenin elli ve elli üçüncü ayet. Sen de ölülere söz dinletemezsin. Hani var diye geçen anlatmıştım. Ee, İsa Aleyhisselam'ın Petrus diye bir ha, talebesi vardı babacığım. Ba- babası ölmüştü de izin istemişti. Babamı gömeyim dedi. İsa Aleyhisselam dedi ki ya Petrus bırak ölüyü ölüler gömsün. İmam-ı Ebu Yusuf da babasının cenazesini yıkamış, her şeyini yapmış. Mezara giderken yol çatallaşmış mezarlığa ve hocası olan İmam-ı Azam dersine. Derse gitmiş, yakınlarına demiş ki babamı defnedersiniz. Ben yapsam kıyamet kopar. Çünkü niye? Ayette diyor ki otuzuncu surenin elli ve elli iki, elli iki ve elli üç. Sen de ölülere söz dinletemezsin. Arkalarına dönüp giden sağırlara da çağırıp işittiremezsin. Ve sen körleri de sapıklıklarından çıkarıp yola getiremezsin. Sen ancak ayetlerimize inananlara işittirirsin de onlar da Müslüman olurlar. Biz gayretimizi yapacağız ama adama iş anlatıyoruz, beni görünce kulağı kapatıyor. Bırak kardeşim, müşteri aramaz.
Aa, adama bir şey anlattık, iki adım bize gelmiş ya. Sen on adım git. Bak daha alıcı yani. Ama bir şey anlatıyorsun öyle. He he böyle. Öyle öyle bazı şeyler duyuyorum. Aramızda da olabiliyor. Din sakın ha gençler. Çoğunuz Kur'an kursu talebesisiniz. Sakın din, din alay edilmez, şakaya da kullanılmaz. Onun için zındıklar yapmış. Bekle Allah bekle. Bekle Allah bekle. Yalan söylüyorsam Arap saçı olayım, Yahudi saçı olayım niye demiyorsun? İlahi yat. Yat. Bunlar bilerek seçilmiş. Onun için bazıları şaka yapar. Allah Allah dinle şaka olur mu? Esnaflar satış esnasında müşterinin duruş pozisyon, pozisyon, pozisyonuna bakın. Yani müşteri geldi. Buyurun beyefendi. Oysa onun bakışı cırt yukarıda. Bir kalkacaksın. Buyurun beyefendi. Bir şey mi talep ettiniz? Hemen bir bağ atıyorsun bununla. Hemen bağ atıyorsun. O ister istemez insan ihsana kuldur. El insanu abidül ihsan. Yani bu ona bir ihsandır, bir lütuftur, bir değer vermektir. Bir ihsandır. Kul eder yani sana. Bir şey mi istemiştin kardeşim? Başına yansın senin istediğin şeyden. Çekip gider abi. Böyle esnaflık olur mu? Onun bak, onun yüzde doksan oranda vücut duruşunun taklidini yapın. Muhabbet mi istiyorsun öyle? Ee, şey mesela gelişi, ilişkimi kuracağız. O vücut duruşu var ya, ne şekilde geldi? Kalkınca o şekilde muamele et. Yani aynı hareketleri yapmaya çalış. Satıcı, alıcı olmayan dükkana bakar. Gözüne bakmaz, çevirir. Alıcı olan zaten duruşuyla ve kişiyle direkt muhatap olmaya çalışır. Gelir, sen de onun gözle şu saçaklar arasında gözünü şey yap, iletişim kur. Ee, sonra ne? Bir süre sonra müşteri sizi kendisine yakın hissedecektir. Kendisine yakın hissedecektir. Neyse, biz çoğumuz e, talebeyiz, gençiz diyorsunuz. Ama lazım olan ne olur? Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.